İş yapıyor.
Ben öğrenciydim abi, bitirdim.
Nerede?
Burada şeyde.
Çok sorun yok. Şimdi veterinerlikte bizim çok iş var.
Projenin amacı toplumsal duyarlılık adı altında düşünceyi besleyen, geliştiren ve çabuklaştıran kitap okumanın önemini ve her koşulda okunabileceğini insanlara aktarmak ve bunları insanlara aşılamaktı. Kitaplarımız dünya edebiyatından, İran edebiyatından birçok şey bulunuyor. Zaten konum olarak Atatürk Üniversitesi kampüs içinde olduğumuz için çok zorlanmadık konu seçiminde, kitap konu seçiminde. Şöyle söyleyeyim, insanlarımız buradan gelip gerekli ihtiyaçlarını alabilirler. Yani atıyorum Edebiyat Fakültesi önündeyiz şu an. Burada bir Fars dili öğrencisi gelip istediği ihtiyacı olan bir kitabı alabilir. Çünkü kitaplıkta mevcut.
Biri oradan kitap alacak. Tamam. Tamam.
Durakta geldiğim zaman bir kitaplık görmüştüm. Burada yapılan arkadaşların gerçekten eline koluna sağlık. Burada otobüs durağında boş boş beklerken ya da telefonda elimize sosyal medyada dolaşmak yerine daha çok bilgi kazanmamız şey oluyor. Yani daha çok bilgilendirme amaçlı kitaplar koyulmuş.